Evet arkadaşlar, yine bir Havas T V programıyla karşı karşıyayız. Daha önceden de söylediğimiz gibi sürekli metafizikçilerle karşılaştıracağız, tanışacağız, kim olduklarını öğreneceğiz, nasıl işlem uyguladıklarını öğreneceğiz diye daha önceden söylemiştik. Ee, şu an yanımızda yine bir metafizik uzmanı var. Ee, Hakan Hırlı. Bazıları sosyal ağdan tanır, bazıları bireysel tanır. Bir de e, kendisi tanısın kendini. Evet, hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Ee, kendinizi tanıtabilir miyiz?
Ee, adım Hakan Hırlı, otuz yaşındayım. Ee, aslen Kastamonluyum ama yıllardır İstanbul'da ikamet ediyorum. İstanbul Pendik'te ikamet etmekteyim. Ee, bu ilmin içerisinde aslında daha yıllar öncesinden beri vardım. E, lakin hiçbir şekilde uygulamadım. Sadece uzaktan e, hoca abilerimi ve hoca ablalarımı takip ettim. Bu şekilde kendimi geri planda çektim. Tabii kendimce bir takım sıkıntılarım vardı. Bununla alakalı kendimde bazı eksiklikler gördüğüm için bunları tamamlamak için belli bir süre bekledim.
Yani bu işe başlama sebebiniz e, tam olarak bu sıkıntılar derken nedir? Nasıl başladı? Kısa bir öz bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki de, tabii ki de. Şimdi bu işe, bu ilme girmeden önce e, bir takım problemler yaşadım. Yani e, cin musallatları ve büyü vakaları yaşadım. E, daha önceden de e, zaten ben kendim ailesel olarak da büyülü bir ailenin içinde büyüdüm. Bu şekilde başladı.
Evet.
Çocukluğumdan beri de böyleydi. E, daha sonradan da e, askerlik yılları içerisinde bir e, büyüye maruz kaldım. Bu büyüye maruz kaldıktan sonra tabii ki neyin ne olduğunu algılayamamıştım. E, Bir arkadaşım aracılığıyla e, bunu tespit ettik. O bana söylemişti. Onun da böyle bir keşfi yetenekleri vardı tabii. Onun keşfi yetenekleri sonucunda ben de büyü olduğunu söyledi. E, tabii sonradan da bir e, hani bir hoca arayışı içerisine girdik. Hani kim yapabilir, kim bozabilir. O zamanlar çok ağır sıkıntılar çekiyordum. E, tabii Allah razı olsun, sonra size denk geldik. E, siz bizim işimizi hallettiniz. Hallettikten sonra e, bu ilmin içine girmemize de vakıf oldunuz. Allah sizden de razı olsun.
Sağ olun, sizden de razı olsun. Ee, böyle değer kıymet bilen arkadaşlarımızın yanında olması için, olduğu için biz de mutluyuz gerçekten.
Estağfurullah.
Ee, şimdi tedavi süreci insanların en çok aklına gelen olaylardan birisi. Şimdi ben bir hocaya gitsem veya metafizik uzmanı Hakan Hırlı'nın yanına gitsem, şehir dışındayım olabilir, uzak olabilir, iş, iş sebebiyle gelemiyor olabilir. Kaç kere gitmem lazım veya tedavisi ne kadar sürüyor? Kaç kere görüşmem lazım bir sıkıntı gidermek için?
Hı hı. Şimdi tedavi süreci tabii kişinin durumuna göre değişiyor. Şimdi e, tedavi süreçlerini şu, şu şekilde ayırıyorum ben. Şimdi eğer bir büyülü vakaysa ya da direkt bir cin musallatı vakası yaşıyorsa bu aldığı musallata göre değişir. Şimdi e, örnek veriyorum, büyüden örnek vereyim. Büyülü bir vaka geldiği zaman e, ilk önce biz bu büyünün ne olduğunu tespit ediyoruz. Nasıl bir büyü olduğunu tespit ediyoruz. Bununla alakalı bir manevi bakım açıyoruz. Bu bakıma göre hareket ediyoruz. Bunu tespitinden sonra eğer kişi zaten yakınımızdaysa e, ilk önce onu seansa alıyoruz. Okumalarla, rukiyelerle seansa alıyoruz.
Sonra e, beraber çalıştığımız ruhani varlıklarla üzerindeki musallatı alıyoruz. E, tabii ilk önce bu büyünün tamamen ortadan kalkması için tabii ilk önce de büyünün görevlisi ölmesi lazım. Onun yok edilmesi lazım. Onun yok edildikten sonra e, safranla yazdırmış olduğumuz bazı Kur'an ayetleriyle beraber kişiye bu uygulamaları veriyoruz. Bunları yapıyor.
Bunlar kaç günlük uygulama, kaç gün yapılması gereken uygulamalar?
Bunlar en fazla yedi ila yirmi bir gün arası ama en fazlası kırk bir gündür. Eğer uzaktan gelemeyen hasta için söylüyorum. Yani yurt dışındaysa bu hasta yine yurt dışından mesela örnek veriyorum WhatsApp'tan arar, görüntülü bir şekilde yine aynı şekilde seans alıyoruz. Kargosunu gönderiyoruz. Ama tabii hani işlemini ver, hastayı bırak, bizde öyle bir şey yok asla ve asla. Çünkü sonuçta bir emek veriyoruz.
Evet.
E, hasta bundan kurtulmak istiyor. Hani sonuçta bir inançla yaklaşıyor. E, biz bu şekilde hastaları hani tedavi etmek için çabamızı her türlü veriyoruz.
Şimdi şöyle bir şey, en çok insanların kafasına takılan olay var. Gerçi günümüzde çoğu hocalar bunları ispatladı, metafizik uzmanları.
Evet.
Ee, uzaktan ilk önce bir kısım uzaktan tedavi yapılmaz gibi e, atıflarda bulundu. Belki kendileri bilmedikleri için, belki de tamamen onlara aykırı geldiği için.
Hı hı.
Şimdi uzaktan az önce zaten söylediniz, e, yurt dışına e, WhatsApp'tan görüşüyoruz, telefonla görüşüyoruz, işte e, gerekeni yapıyoruz, sonra işlem gönderiyoruz dediniz de.
Evet.
Sizce e, uzaktan tedavi ne kadar doğrudur ve tecrübelerinize, kendi ilminize dayanarak bunu açıklar mısınız?
Şimdi uzaktan tedaviye başlamadan önce kişinin zaten ilk önce sıkıntılarını dinlememiz gerekiyor. Bu sıkıntıları dinledikten sonra kişi uzaktan e, tedaviye almadan önce kişinin üzerindeki sıkıntının belirlenmesi gerekiyor. Eğer kişinin sıkıntısı gerçekten ağır ise uzaktan tedavi gerçekten cevap da vermeyebilir. Bunu ben yaşadım daha önceden de. Ama e, şununla alakalı şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, belirli bir saatler vardır.
Evet.
Bu belirli saatler içerisinde hayır saatleridir. Bu hayır saatleri içerisinde benim yaptığım, ben kendimce konuşuyorum. E, bununla alakalı belirli saatlerde okuma yapıyoruz. Anne adı ve kendi ismiyle okumalar yapıyoruz. O işlemleri gönderdikten sonra tabii o işlemler ilk önce hastaya gelecek. Hasta bunu yapmaya başlarken tam o esnada e, ben kendim olarak konuşuyorum. Okumamı yapıyorum. Okumamı yaptıktan sonra e, üzerimizdeki ruhani varlıklara kişinin üzerinde, üzerindeki musallatı zaten alıyoruz.
Evet, bir de şunu merak ediyor insanlar veya ben de merak ediyorum çünkü birçok metafizikçiyle de yayın yaptık, daha da yapacağız inşallah. Ee, şey var, en çok rastladığınız olay nedir? Yani mesela siz arayıp da en çok olumlu veya olumsuz ilginç olay veya en çok rastladığınız olay nedir?
Şimdi benim son zamanlarda, yani şu son e, altı aydır yaşadığım olayların içinde en çok aldığım e, eşler arası ilişkilerin sorunları, yani evliliklerin bittiği noktaya geldiği an.
Evet.
Şimdi e, kişiye en çok mesela bu aralar mesela aldığım Sıkıntılar bunlar. Mesela örnek veriyorum, işte evli çiftler alıyor, arıyor ya da bayan ya da erkek, işte hocam hani e, bizim evliliğimiz bitme noktasına geldi. Hani işin işine bakıyoruz, büyü varsa büyü var diyoruz, yoksa yok diyoruz. Ama e, şimdi e, bazı sıkıntılar şöyle oluyor evlilik muhabbetlerinde. Kişinin üstüne aile bir, bir ayırma büyüsü yapılmış ama üzerinden yıllar geçmiş. Yani yıllar geçtiyse bunu toparlamak birazcık zor oluyor. Hani hastaya birazcık biz de hani biz de kendimize göre vakit istiyoruz ama hasta bunu aceleye getiriyor. Aceleye getirdiği andan itibaren zaten o iş olmuyor. İmkansız. Ama son zamanlarda yine aldığım en çok e, olaylardan bir tanesi de aşık cin musallatları.
Yani <laughs> bayağı bir yoğun diyorsunuz.
O konuda yoğunum, evet.
Ee, şimdi bir de şöyle bir şey var. Tabii ki siz e, her insan annesinin karnından metafizikçi doğmuyor diyelim.
Tabii ki de.
E, bu işe başlamak isteyen insanlara ne tavsiye ediyorsunuz? Yani adamın hevesi var, merakı var, insanlara yardım etmek istiyor ama nereden başlasam diyor.
Şimdi e, nereden başlasam konusuna gelin, gelince şöyle bir şey tavsiye ediyorum. İlk önce hani bir kere e, namazını kılması gerekiyor. E, haram helal ilişkisine çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra e, direkt e, Kur'an ilminin içine girmesi gerekiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i bilmesi gerekiyor. Kur'anların hani Kur'an-ı Kerim içindeki meallerin ne anlama geldiğini bunları bilmesi gerekiyor. E, Kur'an'ın içindeki bazı surelerin e, sırlarını ve faziletlerini kesinlikle ve kesinlikle öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü e, yarın bir gün mesela e, hoca olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Bir hasta geldiğinde mesela diyor ki hocam e, benim işim gücüm kapalı, bana okuma olarak ne tavsiye edersiniz dediği zaman işte e, Fetih Suresini ve işlerin güçlerin açılması hani bol bereket içinde Vakıa Suresini tavsiye ediyoruz. Örnek veriyorum.
Evet.
Bunun gibi. Bunları
Bunları bilmen lazım ki anlatacaksın, tavsiye edeceksin.
tabii ki de ama şöyle bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Hani girdiği iç hani girdiği ilmin e, durumuna göre değişir. Mesela eğer kişi eğer hani e, bu cindarlık ilmine ya da havas ilmine girecekse bunu daha da detaylı araştırması gerekiyor. Bunların belirli riyazetleri vardır.
Evet.
Yapması gereken. Bunları da tabii Kur'an ilmini öğrendikten sonra.
Yani şu şekilde kendisi hangi alanda e, yetiştirmek istiyorsa o alanın biraz derinliğini öğrenecek.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Çünkü havas ilmi deyince geniş bir kapsamdır. Cindarlık da bunun içinde bir kapsamdır. Bazıları cindarlık e, yapmak istiyorsa davetler yapacak, işte riyazetler yapacak, pehrizler yapacak.
Aynen öyle.
E, şimdi şöyle bir şey e, söylüyorum. Ee, sizin katmak istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir konu var mı? Mesela insanlara uyarı, tavsiye, sonuçta nedir? Herkes size gelemez veya ulaşma imkanı yoktur.
Tabii ki de.
Ee, bu insanlara nasıl tavsiye eder, ne tavsiyeler yaparsınız? Ee, kendi başlarına e, nasıl üzerindeki sıkıntıyı çözmeye çalışırlar? En azından faydası olur diyelim.
Şimdi şöyle bir şey var. İlk önce eğer hani e, derin bir araştırmaya giriyorlar. Çünkü bizi arayan hocalar hocam hani kesin geçer mi diyorlar. Başta şunu bir belirteyim. E, kesin diye bir şey yok. Çünkü kimsenin yarına çıkma senedi yok.
E, hükmü veren Allah'tır.
Aynen.
Şifayı veren de Allah'tır. Bizler vesileyiz diyoruz ama gittikleri hocayı bir araştırsınlar. Hani sosyal medyada tanınıyor mu, tanınmıyor mu ya da e, hani e, kendi ilminde bazı şeylere vakıf mı değil mi? Kur'an ilmini biliyor mu, bilmiyor mu? Ve e, bununla alakalı etrafında bazı araştırmalar yapması gerekiyor. Peki kişi kendi sıkıntısına göre bir şeyler yapabilir mi? Tabii yapabilir. Bununla alakalı tavsiyeler verebiliriz. Yani mesela örnek veriyorum. <clears throat> Bazıları var bana geliyor diyor ki hocam ben de cin olduğunu düşünüyorum. Silüetler görüyorum. Bu bir cin musallatı değildir arkadaşlar. Bu bir cin sataşmasıdır. Cin şerridir. Yani bunun çözümü aslında karabasanla hemen hemen aynıdır. Bunun çözümü yani gece yatmadan önce yirmi bir Ayetel Kürsi, yirmi bir Felak, yirmi bir Nas, bunları düzenli ama ara vermeden kesinlikle ve kesinlikle hem suyu okusun içsinler hem de kendilerini üstlerine okuyup üfleyip iç-, içsinler. Eğer gerçekten benim üzerimde bir cin musallatı var diyen insan varsa onlara verebileceğim tavsiye şu: sol ellerini kalplerine koysunlar. Sağ eliyle de şuradan aşağı başlayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirsinler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed diyerek sürekli böyle yukarıya doğru çeksinler.
Evet.
Eğer bedende bir cin musallatı varsa otomatikman zaten mideleri bulanmaya başlayacak ve kusmaya başlayacaklar. Kustukları için de o bedendeki cini atmış olacaklar.
Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlar mesela biz bu konuda zaten bu kanalı açmamız sebebimiz en e, mantıklı sebebinden birisi de şuydu.
Hı hı.
Sizin gibi metafizikçi arkadaşlar, daha önceki gibi metafizikçi arkadaşların e, gündeme gelmesi. Çünkü e, biliyorsunuz bu sektörde aşırı derecede dolandırıcı ve sahtekar var.
Hı hı.
E, en azından şu var. E, bu sahtekar diyoruz, adamlar parayı kime yatırdığını bile bilmiyor. Adamların resmi yok, ismi yok, bir şey yok. İşte Havas'la ilgili bir tane başlık atıyor, metafizik alemi falan filan.
Evet.
Hiçbir bilgi yok. Parayı kime gönderdiğini bile bilmiyor. Ee, bizim sizin gibi insanları, diğer daha önceki metafizikçi arkadaşları çıkarma sebebimiz e, yani ekranlar karşısında konuşun, insanlara bir kendinizi anlatın, ilminizin nasıl olduğunu anlatın diye.
Hı hı.
Peki yaşadığınız ilginç bir olay var mı? Paranormal olayları biliyorsunuz insanoğlu çok seviyor. Hatta böyle bir film falan olunca da aşırı derecede meraklılar. Paranormal bir olay var mı?
Paranormal olayım var. <laughs> İşte yani şöyle ifade edeyim. Ee, daha öncesinden biliyorsunuz e, sizinle beraber bir define işine gitmiştik. Hatırlarsınız eğer orada e, yani ki benim yani birazcık yükseklik sıkıntım olduğu için yüksek bir dağın tepesine çıkmıştık.
Evet.
Orada da paranormal olaylar yaşamıştık yani.
Evet.
Onun harici e, bir define işine daha gitmiştim ben. E, burada İstanbul'da, Aydos'ta. E, oraya gittiğimizde üç kişi gitmiştik. Bir tane arkadaşımız keşifçiydi. Onunla beraber gittiğimizde e, şimdi tam kazmaya başlayacağız. Definenin yerini zaten ben biliyordum. Tam kazacağız. Kazar kazmaz kazmanın küreği. Birinci dakika bir gol bir kırıldı.
İkinciyi bulduğumuzda kazma yine kırıldı. Sonra o toprağı ben eşelediğimde orada onu kıracak herhangi bir şey yok. Aradan bir saat geçmesinden sonra yani keşfi kapalı olan insanlar bile dahil hepsi cinperi görmeye başlayınca herkes bir anda kaçtı gitti. Yani biz bunu yapamayız dediler. Yaşadığım birinci paranormal olaylardan bir tanesi budur zaten.
Evet.
Ama şöyle bir olay daha var. E, seanslarımda yaşıyorum bunu. Bazı seanslarımda mesela hasta bir cinnet krizi falan geçiriyor böyle. Üzerime saldırmaya çalışırken vurduğu andan itibaren çok defa, defalarca kez yaşadım. Çekyatın öbür tarafına fırladığını görüyorum yani.
Anladım. Şimdi peki burada insanların aklına geliyor biliyorsunuz define yerlerin sahiplenmesi vesaire. Şimdi bu, bu konuyu açtıysanız bu sefer karşınıza şöyle bir konu çıkacak.
Evet.
Ee, define bakımı da yapıyor musunuz?
Yapıyorum, evet.
Aynen. Evet arkadaşlar. Çoğu hoca mesela bu işte biliyorsunuz ya ben bakmıyorum falan diyor. Ee, herkes yani bu define olaylarına bakmak istemiyor. Eğer siz bakıyorsanız arkadaşlar yani böyle toprak altı vesaire bakımına da giriyor arkadaş. Orada var yok olduğunu e, şey yapıyor, bildiriyor.
Hı hı.
Ona göre e, danışabilirsiniz. İnsanlar size nasıl ulaşacak?
Ya insanlar bana e, sosyal medya ağından e, her şekilde ulaşabilirler. E, Facebook, Instagram ve YouTube kanalımız da var.
Evet.
Metafizik ve Metafizik ve Ruhsal Danışmanlık adında. Zaten Hakan Hırlı diye zaten e, yazdıklarında ulaşabilirler.
Evet. Ben bunu montaj yaparken zaten Hakan Hırlı detaylı olarak yazacağım. Oradan ismini tam olarak görebilirsiniz. Facebook, Instagram, işte YouTube kanalınız var.
Evet.
Ee, bizim de bu yayının sonuna bir Hakan arkadaşımızın e, bir tane ilahi söylemesi var. Biz amatör bir çekim yaptık. İlahi söylemesi var. Onu katacağız inşallah. Beğenirseniz beğenilerinizi isteriz.
İnşallah.
Kanalımızı takip edin. Ee, daha yayınlar devam edecek. Bugün bu yayının bu kadar sürmesi veya bunun gibi şey değil. Yarın öbür gün daha yayınlarımız devam edecek yeni konularla. Yeterince ilk önce bir metafizikçi arkadaşlarla tanışalım. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Ee, yayınımızı burada kapatıyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim aslında bir şey var. Daha doğrusu bir şeyler var. Şimdi e, bazı arkadaşlar var. Hani e, hani direkt e, bizi arıyorlar, ulaşıyorlar. Hani hocam hani bu ilmin içine nasıl girebiliriz, nasıl yapabiliriz? Yani kişi aslında ilk önce kendi başına bir şeyler yapamaz. Ama ilk önce verdiğim tavsiyeler dediğim gibi Kur'an ilmini, Kur'an'ın sırları ve faziletlerini bunları iyi öğrensinler.
Evet.
Bunları öğrendikten sonra kendi başlarına kalkıp da internetten saçma sapan okumaları yapmasınlar.
Evet.
Yapıp da kendilerini çarpıtıyorlar. Ondan sonra geliyorlar, hocam biz böyle yaptık, bizi temizler misiniz? Ben seni temizlerim, o problem değil. Ama sen kendine sağlam bir rehber edin ki o yolda git.
Aynen, bir tane hocan, iş, ilmi bilen kişi olsun, o şekilde git. Çünkü internette biliyorsunuz bilgi çöplüğü, Google'a giriyorsunuz.
Tabii ki de, tabii ki de.
E, cin daveti nasıl yapılır, işte şunu yap, bunu yap, şunu yap, böyle yap, şöyle bir cin gelir falan filan. İnsanlar Hani belki gelmeyecek veya gelmez, hadi saçmadır bir deneyelim diyorlar ama zaten bunu yaptıklarında her, etraftaki herhangi bir sulfani, şeytani bir varlık onun etrafına geliyor. O kapıyı açtığı için o anda gitmek de bilmiyor. Ha bunların bazıları şey zannediyor kendini bu dönem içinde.
Aynen.
İşte benim yanımda hüddamlar var, şunlar var, bunlar var diye.
Aynen.
Bazıları da e, musallata uğradığını fark ediyor. O mesela ben çevremde çok gördüm aşırı derecede. Hani metafizikçi arkadaşlarla da çok görüştük. Yıllardır e, insanları tanıyorum bu konuda. Yani sorsak hepsinin yanında evliya, ulema, cinler var.
Aynen öyle.
Yani bu konuda şey değil, her şey bildiğiniz gibi gibi değil veya onların anlattıkları gibi değil. Yani bu şey değil. İnsanın ilk önce Kur'an'ı temel almadan yaptığı ilim de bedbaht bir ilimdir. Böyle insanlardan uzak durun.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. Yayını burada kapatıyoruz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yeni yayınlarda buluşalım. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Ee, Hakan arkadaşımız sosyal ağda daha e, yani özellikle YouTube ağında yeni karşımızda. İnşallah devamlı yayınlarda yapacağız.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.
Gülü yarem, gülü yarem, nerede çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Gülü yarem, gülü yarem, nerede çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Kapında olan kıtmiren, layık mıyım ki bilmirem. Gündüzüm oldun hem gecem, ciğer parem gülü yarem. Gülü yarem, gülü yarem, nerede çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu garip neylesin, ciğer parem gülü yarem.
Gülü yarem, gülü yarem, derde çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem. Gülü yarem, gülü yarem, derde çarem gülü yarem. El açtım kapına geldim, vuslatım ol ciğer parem.